Korumayla çıkın, korumayla. Yoksa buradan çıkamazsınız.
Değerli arkadaşlar, bugün dört Kasım ve sabaha karşı tekrardan bir kayyum darbesiyle karşı karşıya kaldık. Kayyum atama girişimleri ve kayyum atamaları iki bin on altıda da yaşadık, iki bin on dokuzda da yaşadık. iki bin on dokuzda halkımız sandığa gittiğinde büyük bir oranla yine Batman halkı iradesini ortaya koydu ve büyük bir oy oranıyla seçilmiştik. Aynen bu şekilde bir sabah uyandık ve kapılarımıza dayanıldı, evlerimize baskın yapıldı ve gözaltına alındık. Şunu artık hükümet bunu iyi görsün ve iyi okusun, iyi bilsin. Kayyum atamalarıyla bu halkın iradesini yok sayamazsınız. Bu mücadeleyi yok sayamazsınız. Kadınların mücadelesini yok sayamazsınız. Kadınların iradesini yok sayamazsınız. Bizler var olduğumuz müddetçe, Kürt halkı, onurlu Kürt halkı var olduğu müddetçe, kadınlar, gençler, anneler var olduğu müddetçe bu irade güçlü bir şekilde ortaya konulacaktır ve halkımız sandıklarda gereken cevabı her zaman vermiştir, vermeye de devam edecektir. Gelin bu çözümsüzlüğü dayatanlara seslenmek istiyoruz. Bundan bir an önce vazgeçin. Kayyum atamaları çözüm değildir. Kürt sorunu demokratik bir şekilde çözülmesinin zamanıdır artık. Kürt halkının sorunlarının artık masada tartışılıp bir çözüme kavuşmasının zamanıdır artık. Kayyum atamalarıyla, gasplarla, irade gaspıyla, halkın seçme ve seçilme hakkını yok sayarak, görmezden gelerek bu sorun çözülmez. Daha önce de denediniz ama başaramadınız, başaramayacaksınız. Bu onurlu halk var olduğu müddetçe kendi belediyesine de, kendi iradesine de güçlü bir şekilde sahip çıktı ve çıkmaya devam edecektir. Bu onurlu halkın mücadelesi asla kayyumlara karşı geri adım atmadı, atılmayacaktır. Bunu bir kez daha belirtiyoruz. Kayyum atamaları çözüm değildir. Gördük, arkadaşlarımız göreve geldiği zaman Batman Belediyesi'nin borcu Büyükşehir Belediyesi'nin borcuyla aynı eşdeğerdi.
Ve yapılan borçlara karşılık bir hizmet yoktu. Kayyum demek talan demek. Kayyum demek hırsızlık demek. Kayyum demek gasp demek. Kayyum demek irade gaspı demek. Kadınların, gençlerin geleceğinin yok sayılması demektir. İnsanların, halkımızın tarihine, kültürüne, doğasına karşı yapılan bir saldırıdır. Yok saymaktır. Biz bunları artık kabul etmiyoruz ve etmeyeceğiz. Bunun için de her yerde olacağız, alanda olacağız, mücadele edeceğiz, direneceğiz ve asla kendi irademizden vazgeçmeyeceğiz. Sonuna kadar irademize sahip çıkacağız, çıkmaya da devam edeceğiz. Tabii ki yani gördük, bu kent yaşadı, iki dönem kayyumu yaşadı ve iki dönemde yapılan hizmetler de, yapılan çalışmalar da göz önünde. Arkadaşlarımız altı ay görevde kaldılar, yedi aydır görevdedirler. Yapılan çalışmalar gözle görülür bir şekilde herkes tarafından görülüyor ve biliniyor. Ama kayyumlar dört yıl görevde kaldı. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi, iki bin yirmi ile yirmi dört arası kayyumlar vardı. Çıksınlar bu kentin sokaklarına baksınlar. Kayyumun hizmeti nedir diye soruyor. Burada da Batman halkı, onurlu Batman halkı, onurlu Kürt halkı her zaman da kendi iradesine sahip çıkmış ve çıkmaya devam edecek. Bu e, dediğim gibi hani kayyum atamalarıyla, baskılarla, gözaltılarla, e, polis ordularını belediyelerin önüne yığmakla bu sorun çözülmez. Artık bu bir çözüm değildir. Diyoruz ki bu yanlışta ısrar etmeyin. Halkın, halkın olanını halka geri verin. Halk kendi iradesiyle yönetilsin. Halkın seçme seçilme hakkını yok saydınız. Bunu kabul etmiyoruz.